App Store'da bir hediye kartı veya promosyon kodunu kullanabilmek oldukça basittir. Bunu yapabilmek için öncelikle App Store uygulamasını açın. Ana ekranınızdan App Store uygulamasını açtıktan sonra sağ üstteki profil simgesine tıklayın. Açılan ekranda hediye kartını veya kodu kullan seçeneğine tıklayın. Kodu manuel olarak girebilir veya iTunes hediye kartınız var ise kamerayı kullanarak taratabilirsiniz. Kodu giriş yaptıktan sonra bitti butonuna tıklayın. Kredi hesabınıza eklenecek veya promosyon kodu ile ilgili içerikler aktif hale gelecektir. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Bunu bilgisayar üzerinden yapmak için App Store uygulamasını açın veya iTunes'i açın. Hesap menüsünden hesap seçeneğini seçin, ardından kodu kullan seçeneğine tıklayın. Giriş yapmanız istenirse Apple kimliğinizi giriş yapabilirsiniz. Kodu manuel olarak giriş yapın ve kameranızı kullanarak kartınızı da taratabilirsiniz. Kodu giriş yaptıktan sonra işlemi sonlandırabilirsiniz. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.